Merhaba sevgili ruhlar ve hakikat arayışçıları, evrenin kadim sırlarını ve içsel bilgeliğinizi keşfetmek üzere Ezoterik Bilgelik kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizin için oldukça özel bir konuyu, İlm-i Ledün'ü ele alan bir kitap ve videoyu derinlemesine inceliyoruz.
Evet.
Amacımız bu kaynaklardaki hani Allah katından gelen ilim diye tarif edilen o mistik kavramın ne olduğunu, nasıl bir yolculukla elde edilebileceğini anlamanıza yardımcı olmak. Yani bildiğimiz okuyarak, duyarak öğrenmenin biraz ötesinde bir şey bu.
Aynen öyle. İlm-i ledün kaynaklarınızda da geçtiği gibi akılla ya da işte duyularla hemen kavranamayan, doğrudan Allah katından geldiğine inanılan, daha çok batıni yani içsel bir bilgi türü. Tasavvuf geleneğinde çok önemli bir yeri var.
Peki neden bu kadar önemli görülüyor bu ilim? Yani sıradan hani fizikten, kimyadan öğrendiğimiz bilgiden temel farkı ne?
Kaynaklara göre önem şurada yatıyor. Bu bilgi varlığın ve tabii insanın kendi hakikatinin özünün sırlarını taşıyor. Öyle kitaplardan okuyup ezberlenecek bir şey değil, daha çok manevi bir arayışla, içsel bir keşifle ve genelde de bir mürşidi kamil yani yetkin bir rehber eşliğinde ulaşılabilecek bir şey olduğu söyleniyor. Bir rehber eşliğinde.
Evet, hatta Kehf suresindeki Musa ve Hızır kıssası var ya, işte o bu ilmin ne olduğunu ve nasıl elde edildiğini anlamak için en temel örneklerden biri olarak veriliyor. Yani beşeri ilimler gibi dışa değil, içe, öze odaklanıyor.
Musa ve Hızır kıssası, sanırım yolculuğu nasıl başladığına dair de bir şeyler söylüyor kaynaklar, değil mi? Nereden adım atılıyor bu yola? Evet, başlangıç noktası tövbe olarak gösteriliyor. Ama bu hani bildiğimiz anlamda sadece günahlardan pişmanlık değil. Kaynaklar bunu daha geniş tutuyor.
Nasıl yani?
Yani kibirden, başkalarını küçük görmekten, dünyaya böyle aşırı bağlanmaktan, bu tür manevi engellerden de arınmayı içeriyor. Sonra hemen Bezmi Elest'te bir atıf var.
Bezmi Elest.
Hani o ruhların yaratılışta verdiği söz, ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusuna evet cevabı. İşte o anı hatırlamak. Kişinin beni kim yarattı, varlığımın anlamı ne gibi temel soruları sormaya başladığı o ilk uyanış anı diyebiliriz.
İşte Musa'nın arayışı da tam bu noktada başlıyor galiba. Peki kaynaklar Hızır'ın o meşhur Musa'nın anlayamadığı eylemlerini nasıl yorumluyor? İşte gemiyi delmesi, çocuğu öldürmesi filan.
Kesinlikle kıssa tam burada devreye giriyor. Kaynaklarınız bu olayları İlm-i ledünün bildiğimiz mantığın ötesindeki işleyişini gösteren semboller olarak okuyor. Mesela çocuğun öldürülmesi gibi çok çarpıcı bir olay.
Evet, çok çarpıcı.
Bu, arayıştaki kişinin kendi içindeki kötü potansiyeli, yani kaynakların ifadesiyle zulmani doğuşları, olumsuz eğilimleri yok etmesi olarak yorumlanıyor.
Dışsal bir eylemden çok içsel bir temizlik yani.
Vay canına, metaforik bir anlatım yani.
Aynen. Aynı şekilde Musa'dan istenen nalınlarını ve asasını bırakması da hani dünyaya ait bağları, yanlış fikirlere, ön yargılara tutunmayı bırakma gerekliliğini anlatıyor. Bütün bunlar emanet denilen o tevhid sırrını taşıyabilmek için gereken arınmayı ve tabii ki sabrı ifade ediyor. Sabır çok önemli bu yolda.
Anladım. Yani olaylar tamamen içsel bir dönüşümün, arınmanın sembolleri. Peki madem bu bilgi kitaplardan öğrenilmiyor, kaynaklar erişim yolu olarak neyi gösteriyor? Nasıl ulaşılacak bu bilgiye?
İşte kritik nokta burası. Kaynaklar ısrarla dinle, festemi emrine dikkat çekiyor. Ama bu şey bildiğimiz kulakla duymak değil sadece.
Nasıl bir dinleme bu?
Daha çok kainattaki ilahi sesi, varlıkların kendi lisanıyla yaptığı zikri, yani zikrullahı, can kulağıyla işitmek. Doğadaki sesler mesela, suyun akışı, rüzgarın sesi, kuşların cıvıltısı, hatta kendi nefes alıp verişimiz, bedenimizin çalışma ritmi, kaynaklara göre bunların hepsi ilahi mesajlar, okunmayı bekleyen ayetler taşıyor.
Yani kainatın kendisi konuşan bir kitap gibi. Aynen öyle, konuşan bir kitap. İşte bu dinleme ve okuma hali kişiyi bilginin farklı seviyelerine taşıyabiliyor. İlmel yakin, yani ilimle bilme, aynel yakin, görerek, şahit olarak bilme ve en sonunda hakkal yakin, yani bizzat yaşayarak hakikatiyle bilme. Hatta kaynaklarda bilgiyi sadece ezberleyip taşımanın eleştirisi de var. Hani Cuma suresindeki kitap yüklü eşek benzetmesi tam da bu durumu anlatıyor. Bilgiyi özümsemek lazım.
Anlıyorum. Yani mesele sadece bilgi depolamak değil, onu yaşamak, özümsemek. Peki tüm bu arınma, dinleme, tefekkür etme çabasının sonunda varılmak istenen yer neresi? Nihai hedef ne? Nihai hedef tevhid, yani Allah'ın birliği şuuruna ulaşmak. Her şeyin tek bir kaynaktan geldiğini, her şeyin onunla var olduğunu ve eninde sonunda yine ona döneceğini tam anlamıyla idrak etmek. Kaynaklarda tevhidin de farklı mertebeleri anlatılıyor. Fiillerin birliği, sıfatların birliği, zatın birliği gibi. Ve bu ana hedefe giden yolda yardımcı olan ilmi havvas, varlıkların özellikleri ilmi ya da ilmi siyaset, nefsi yönetme ilmi gibi başka bilgi dallarından da bahsediliyor tabii.
Anladım ama hepsinin temelinde hep aynı şey var. Arınma, teslimiyet ve hakikati anlama çabası. Harika.
Özetlersek o zaman, sizin incelediğiniz kaynaklar, ilm-i ledünü bildiğimiz dışsal öğrenmenin ötesinde daha çok kalbe ve ruha açılan arınmayla, çok dikkatli bir içsel dinlemeyle ve kainatı derinlemesine tefekkürle ulaşılan çok derin bir içsel bilgi hali olarak tanımlıyor diyebiliriz. Kişinin kendini ve yaradanını tanımasına yönelik mistik bir yolculuk adeta.
Kesinlikle öyle. Tam da özünde kendini bilen Rabbini bilir anlayışı yatıyor zaten. O halde sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Gündelik hayatta koştururken edindiğimiz daha çok dışsal olan bilgilerle kaynakların tarif ettiği bu derin, içsel, adeta sezgisel bilgi arasındaki ayrımı fark etmek. Bu farkındalık dünyayı, olayları ve en önemlisi kendinizi anlama şeklinizi nasıl etkileyebilir? Bu ilginç konuyu sizin kaynaklarınız üzerinden birlikte düşünmek gerçekten keyifliydi. Tekrar görüşmek üzere.
Bir sonraki mistik buluşmamıza kadar ışıkla kalın, içsel bilgeliğinizin rehberliğinde parlamaya devam edin ve kozmik dansın ritmini hissedin. Unutmayın, evrenin bilgeliği her an yanı başınızda, onu keşfetmeye açık olun.